Sayın izleyiciler, Adana Çukurova ilçesinde Dörtler Köyü tüm şehir yasasıyla Dörtler Mahallesi'ne dönüştü. Dörtler Köyü'nde köyünün son köy muhtarlığını yapan İbrahim Kürklü, mahalleye dönüşen Dörtler Mahallesi'nde ilk mahalle muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Hem köyün son köy muhtarı, mahalleye döndükten sonra da mahallenin ilk muhtarı olarak tarihe geçti. Yeni döneminiz hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Efendim, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak Türkiye'nin birçok ilini, ilçesini ziyaret ediyoruz. Ancak bu mahalleye dönüşen köylerin hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin, Çukurova Belediyesi'nin ve diğer yetkililerin dikkatine sunulmak üzere sizlere soruyoruz. Altyapı kanalizasyon yapılmış efendim.
Yok, hayır.
Bu konu için müracaat ettiniz mi?
Müracaat ettik de köylere meclis kararıyla altyapı yapılmayacağını söylediler bize.
Neden?
Meclis kararı varmış, yani köylere daha başlamadık diyorlar.
Yani ilk olarak duyuyorum bu cümleyi. Bunu gündeme getireceğim. Yani daha doğrusu manşete taşıyacağım. Biz öncelikle bu mahalleye dönüşen köylerin en önce altyapısının yapılmasını istiyoruz. Az önce bir köyden geldim. Kara sinekten ve sivrisinekten duramıyoruz. Altyapı yok dedi. Etraf berbat durumda. Mutlaka yapılmalı. Bu meclis kararını kimler almış merak ediyorum yani. Ne zihniyetten almış? Yani şimdi merkez mahallede hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmalı. Siz de mahalle oldunuz artık. Yani bir ayrımcılık var burada.
Evet.
Doğru mu efendim? Eşitlik ilkesine aykırı bu. Böyle bir hizmet olamaz. Evet. Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Yok, bugün Sayın Çukurova Belediye Başkanımız ziyaretimize geldi. Bunların hep sözünü aldık. Projelerin bittiğini söylediler. Yakın zamanda futbol sahamızı, çocuk parkımızı, çok amaçlı düğün salonumuzu yapacağının sözünü aldık.
Evet.
Ve bunun için de başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Biz her belediye başkanının, geçen de Karahisarlı Belediye Başkanı köyleri ziyaret ediyordu. Denk geldim. Biz belediye başkanının yani makama, koltuğa yapışıp kalmasını istemiyoruz. Bu mahalleye dönüşen köyleri mutlaka ziyaret etmesini, hizmetler, hangi hizmetler yapılmış yerinde görmesini istiyoruz. Gördünüz, gazetemizde yayınladık.
Evet.
Yani orası da mahalle oldu. Adana'nın mahallesi. Ancak Köprücük ismi de Köprücük Mahallesi olmasına rağmen yollarının köprüsü yok. Artı yolları toprak, stabilize yani.
Evet.
Aracım gitmedi, yoldan döndüm gazeteci olarak. Biz mutlaka bu mahalleye dönüşen köylere de hizmet yapılmasını istiyoruz. Sağlık evimiz var mı efendim?
Var.
Personelimiz var mı?
Yok, hayır, bir doktorumuz var. O sabahları gelir, muayene eder gider.
Evet. Bir günlük mü geliyor efendim?
Haftada 5 gün günlük geliyor, evet.
Haftada 5 gün günlük geliyor.
Hı hı.
İyi, o zaman var demek personelim. Zaten sabah gelip akşam gidiyorsa biz onu soruyoruz.
Evet, evet var.
Evet.
Hı hı.
Evet sayın izleyiciler, burası Dörtler köyü, merkeze en yakın köylerden bir tanesiydi değil mi efendim?
Evet, evet, evet,
Çukurova'ya en yakın, artı baraja da yakın değil mi efendim?
evet.
Baraja da yakın, güzel bir konumda, güzel Adana'nın havası gibi insanlar da sıcakkanlı. Sizin izlediğiniz gibi sayın izleyiciler. Bu mahallemiz kaç hane efendim?
Mahallemiz 3 parçadan oluşma.
Evet.
Dörtler merkezimiz, Topalak Mahallesi, bir de Araplar Mahallemiz var. Toplamı 200 hane.
Evet. Bayağı büyük bir köymüş burası.
Evet.
Mahalle olmuş sayın izleyiciler. Seçmen sayımız ne kadar efendim?
Seçmen sayımız 430, nüfus 800-900 arası.
Evet. Bayağı büyükmüş sayın izleyiciler. Ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak Karaman'da bir röportaj yaptık Güçler Köyü'nde. Orada muhtar 22 tane seçmeni var. Diyor ki 100 tane seçmenim olsa ben bu siyasetçileri her istediğimi yaptırırım Süleyman Bey diyor. Bak sizin 480 tane seçmeniniz var.
Hı hı.
Bu hizmetler mutlaka yapılmalı diyoruz. Spor kompleksi konusunda da belediye başkanımız söz verdi mi efendim?
Evet, sözünü aldık.
Söz verdi.
Bugün söz verdi.
Evet. Arazi yollarımız nasıl efendim?
Arazi yollarımız mevcut köy yolu yani site bize.
Stabilizesi yapılıyor mu her yıl?
Yok, arazi yollarını yapmıyorlar. Yani büyük şehirle bir sıkıntımız var. Yani büyük şehire geçince zor yani şeyleri.
İzmir'de Aziz Kocaoğlu ben bütün arazi yollarının tamamına mucur döktürdü arkadaşlar. Hepsi kayıt altında var. Kınık'ta, Bergama'da, Aliağa'da oralar hep gezdim. Torbalı'da, Tire'de arkadaşlar, Ödemiş'te hizmet yani tüm şehir olur olmaz hemen önem verdi. İşte biliyorsunuz AK Parti hükümeti de karşısına güçlü aday çıkarttı. Buna rağmen hizmet yaptığı için kazandı arkadaşlar. Yani bazıları diyor ki işte orası komple o partili diyor. Ancak öyle değil. Yani hizmet de yaptı yani tüm şehir olarak. Mesela ben birçok yerde denk geldim. Sağlık taraması yaptırdı bütün mahalleye dönüşen köylerde. Diş taraması yaptırdı. Efendim toprak analizleri yaptırdı. Yani bunlar önemli, çiftçilerimizin dikkatini çeken konular değil mi efendim? Şimdi köy muhtarlar aracıyla bilgi veriyor. Toprak analizi yapılacak diyor. Yani hangi gübreler kullanılacak, hangi ürünler ekilecek, verimi artırılması konusunda da çalışmalar yaptı yani. Biz burada Hüseyin Sözlü'nün de bu konuya önem vermesini istiyoruz. Çünkü mahalleye dönüşen köylerimizin tamamı çiftçilikle uğraşıyor değil mi efendim?
Şimdi bizim burada çiftçilik Yok gibi bir şey. Bizim geçimimiz şeydendi. Balık yönündeydi biraz.
Evet.
Şimdi burası artık gelişince İçgöl oldu. İçgöl olunca da artık Adana'nın insanları daima buraya böyle piknik şey olarak, amatör balıkçı olarak şeye bir de balık yönünden balık bitti burada.
Evet.
Bizim bir kooperatifimiz vardı. Kooperatifimizi feshetmek zorunda kaldık.
Balık kooperatifi mi kurmuştunuz?
Evet, 74'ten beri bizim burada balık kooperatifimiz vardı.
Evet.
Yani geçen yıl balık kooperatifini feshettik.
Çünkü artık balıkçılarımız kalmadı değil mi?
Artık balık kalmadı, balık çıkmaz oldu, masrafını kurtarmıyor. Yani aşağı yukarı burada 70-80 milyar bize kira ödettiriyorlardı.
Evet.
Yani şey tarafından artık yani tuttuğumuz balığı sırf kiraya versek içinden çıkamıyoruz, karşılamıyor.
Karşılamıyor. Evet.
Onun için feshetmek zorunda kaldık. Yani köyde işsizlik şeyi fazlalaştı. Yani millet yevmiye işiyle ailelerimiz burada zamanında Büyükşehir Belediye Başkanımız Aytaç Durak tarafından yaptırılmış olan sıkma şeyler için kadınlarımız burada çalışıyorlar. Yani erkeklerimiz de ne yapsınlar, yevmiyeye olsun, şey olsun, öyle gidip geçim sağlıyorlar.
Evet. Yani genel geçim kaynağı işçiliğe dayanıyor o zaman, değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Siz ne işle meşgulsünüz efendim?
Ben şu anda kooperatif başkanlığı yapıyordum. Kooperatif bitince şu anda ben bile boştayım yani.
Balıkçılık Kooperatif Başkanı mı yapıyordunuz?
Evet.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz yani bir aslında kooperatiflerin biz geliştirilmesini istiyorduk. Ancak balıkçılığın bitmesi nedeniyle, daha doğrusu balık üretimi ya bilinçsiz avlanmadan dolayı
Bilinçsiz avlanmadan da bir de bizim burada değişik bir balık türü türedi. Bu Çin sazanı dediğimiz balık yani gölü istila etti. O da maddi değeri sıfır gibi bir şey. Onun için öbür balıkların yumurtasını yiyor. O yüzden balık tükendi.
balık kalmadı.
Evet, balık tükendi gibi bir şey.
Evet. Evet, biz istihdamın sağlanması için yani Büyükşehir Belediye Başkanlarından ben daha önce de söyledim. Bak birkaç tane belediye başkanı muhtarlarımızdan geçici işçi konumunda SSK ile çalıştırılan personeller aldı. Mersin'de var, Tarsus'ta var efendim, Karahisar'da var. Birkaç yerde daha var. Gaziantep'te, Nizip'te var. Yani muhtarlarımızı mesela o parke taşı döşeyenlerin başına vermiş, kontrol gibi bir şey.
Evet,
Yani siz de istihdam edilebilirsiniz. Doğru mu efendim?
doğrudur.
Çukurova Belediyesi'nden veyahut da Büyükşehir Belediyesi'nden ben bu konunun değerlendirilmesini istiyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak muhtarların maaşı çok yetersiz. Yeni yükseldi ancak biz SSK'sı yatırılmadığı için yetersiz diyoruz. SSK'sına çünkü 395 lira yatırıyor.
Evet.
Muhtarların elinde 470 lira, 780 lira gibi bir miktar kalıyor. O da muhtarın aracının yakıtına yetmiyor sayın izleyiciler. Biz bu sayımıza da gördünüz. Muhtarların SSK primlerini devlet yatırılsın diyoruz. İnşallah bunu da önümüzdeki çıkacak torba yasasına girmesini sağlamak için mücadelemizi devam ediyoruz. Muhtarlarla birlikte el ele kol kola bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Yerel Genel seçimlerden önce çıkacağını düşünüyoruz. Her şeyde genelde öyle oluyor. Gazeteci olarak, basın olarak bunun takipçisiyiz. Muhtarım, bu mahallemize yapılmasını istediğiniz birinci hizmet ne efendim?
Birinci hizmet altyapı istiyorum ben.
Evet.
Altyapı çünkü kuyu şeyi var.
Evet.
Vidanjör sıkıntısı önce pek yaşamıyorduk bunu ama şimdi şeyin büyük şehrin çapı genişleyince vidanjör istediğimiz zaman gelmiyor. Kuyular taşıyor, yola gidiyor. İster istemez burada sinek olsun, pis koku olsun yani
Evet. Hastalık saçıyor efendim, çevre kirliliği.
tabii tabii.
Yani geçen Nizip'te de aynı aradım dedi. Önce merkezdekiler bittikten sonra köyünüze geleceğiz dedi. Yani orası da mahalleye dönüştü. Yani orası da mahalle, burası da mahalle. Sokak tam da sağlık ocağının önündeydi. Böyle kokudan durulmuyor.
Hı hı. Aynısı bizim burada da oluyor.
Yani sivrisinek, karasinek. Biz buradan Hüseyin Sözlü'den rica ediyoruz. Yani bu halkın sesini daha doğru duyurmak istiyoruz. Meclis kararı almış. Köylerin altyapısı yapılmayacak diye ilk etapta. Çünkü neden? Yani Adana merkezde altyapısı yapılmayan mahallemiz var. Hüseyin Sözlü'ye buradan sesleniyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak. Bunu izlemesini istiyoruz. Yani mutlaka bu mahalleye dönüşen köylerin altyapısı yapılmalı. Artık muasır medeniyetler seviyesine köylümüz de gelsin. Buralar mahalle oldu. Köyde değil artık.
Evet.
Köy ismini kullanmayacağız. Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmasını istiyor. Değil mi muhtarım? Evet. SSK primleri yatırılmıyor. Bu konuda ne demek istiyorsunuz efendim?
Efendim yatırırsa o daha iyi olur çünkü yani muhtarın maaşı malum. Yani başka bir işle uğraşmıyorsa sırf muhtar maaşına geçim yapmak çok zor.
Değil mi efendim? Evet. Evet sayın izleyiciler, biz muhtarların o SSK primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Çünkü muhtarlar devleti temsil ediyor. Yerel idarelerin genel yapı taşı hizmet muhtardan başlıyor. Ancak muhtarlar sahipsiz bırakıldı. Gittiklerinde muhatabı yok. Değil mi efendim? Gerçi burada Hüseyin Sözlü Muhtarlar Masası oluşturdu. Betül Hanım'ı görevlendirmişti, değişmediyse. Aynı duruyor mu bilmiyorum, aramadım.
Ben de gitmedim hiç daha seçimden sonra hiç büyük şehre pek gitmiyorum.
Evet. Evet, onu yarın bir arayayım. Yarın görevinde devam ediyor mu, etmiyor mu? Çünkü İzmir'de de bir muhtarlar masası oluşturmuştu Aziz Kocaoğlu. Orada da bir bayan arkadaş görevliydi. Çünkü muhtar gittiğinde bir muhatabı olması lazım. Değil mi efendim? Hizmetin yapılması için diyoruz ve muhtarımıza bu dönem başarılar diliyoruz sayın izleyiciler.
Sağ olun.